Programa girmek için, ilgili simgeyi çift tıklayarak, giriş penceresini görüntüye getiriyorum.
Bu kısımdaki anlatımın konusu, sayım sonuçlarının sisteme kaydedilmesidir. Burada sayım sonuçlarının, daha önce dağıtılmış olan çıktılara elle girilmiş olduğu varsayılmıştır. İşlem için personel butonunu tıklarım. Firmamızın tam kadro personel listesi ve ürün listesi görüntüye gelecektir. Buradaki beyaz renkli satırlar, sayım için görev verilmemiş firma personelini ifade etmektedir. Yapılacak olan şey çok basit olup üç aşamalıdır. Birinci aşama, rapor sahibinin adını tıklıyorum. Ayşe Gündüz. İkinci aşama, açılan tabloya sayım sonuçlarını yazıyorum. Yazım sırasında, hücreler arasındaki geçişlerde, aşağı doğru olanla da, mouse veya Enter veya aşağı ok tuşu kullanılmıştır. Yukarı doğru hareketlerde ise, mouse veya yukarı ok tuşu kullanılmıştır. Üçüncü aşama, Excel simgeli butonu tıklıyorum. Görüntüye gelen iletiye tamam diyerek, bu rapor için işlemi sonlandırıyorum. Burada görüldüğü gibi, sayım raporunun tamamının kaydedilmiş olması nedeniyle, Ayşe Gündüz'ün personel listesindeki yeri artık beyaz renklidir. Kerem Can'dan gelen raporun kaydı ile devam edelim. Birinci aşama, İkinci aşama, Üçüncü aşama. Ve tamam. Görüldüğü gibi personel listesinde, Keremcan satırı beyaz renge dönüşmüştür. Raporun çok uzun olması veya tam liste olarak gelmemiş raporun kaydı da aynı şekilde yapılacaktır. Ancak birkaç defada kaydı tamamlanacak raporlarda, raporun tamamının kaydı yapılana kadar, rapor sahibinin personel listesindeki ismi, sonradan devam edilmek üzere kırmızı renkli kalacaktır. Şimdi böyle bir örnekle devam edelim. Listeden raporun sahibi Kamil Kul satırını tıklıyorum. Rapordaki sayım sonuçlarını yazmaya başlıyorum. Çalışmaya ara vermek zorunda olduğumdan üçüncü aşamadaki Excel simgeli butonu tıklayıp, programdan çıkıyorum. Şimdi tekrar programa girip çalışmaya kaldığımız yerden devam edelim. Artık çıkışa kadar olan kısım sisteme kaydolduğundan raporun kalan kısmı görüntüye gelmiştir. Raporun geri kalan kısmını yazmaya devam edelim.
Yine aciliyet nedeniyle aynı raporun yazılımına ikinci defa ara vermek zorunda olduğumuzu varsayalım ve Excel simgeli butonu tıklayıp programı kapatalım. Şimdi tekrar programa girip çalışmaya kaldığımız yerden devam edelim. Burada görüldüğü gibi, Kamil Kul satırı hala kırmızı renklidir. Şimdi Kamil Kul satırını tıklayalım. Geri kalan sayım sonuçlarını yazıp Excel butonunu tıklayalım ve diğer raporların yazılımına da aynı yöntemleri uygulayalım. Yazılım bitmeden araya acil bir satışın yapılması gerektiğini varsayalım. Bu durumda Excel butonunu tıklayıp ürün satış sayfasına geçerim. Satış işlemini yapıp tekrar çalışma sayfasına dönerim. Evet, artık personel listesindeki bütün satırlar beyaz renklidir. Bu da bütün rapor sonuçlarının sisteme aktarıldığı anlamına gelmektedir. Yani sayım bitmiş demektir. Anlatımın bu kısmını burada sonlandırıyorum.